Bugün size değişik bir hikaye anlatmak istiyorum. Aslında bu hikaye çok uzun zaman evvel olmuş bir hikaye. Ama hala etkisi bugün de sürüyor ve devam ediyor. Yıl 1966. New York 8. Cadde 316 numaralı binanın 8. katında bir küçük ofis. Ofisin içinde Clem Baxter. Kendisi yıllardır CIA'ye yardımcı oluyor. Nasıl yardımcı oluyor? Oradaki şüphelilerin bir şekilde yalan söyleyip söylemediklerini anlamak için yalan makinesiyle denemeler yapıyor ve onları alıyor, dinliyor. Sonuçlarını da CIA uzmanlarına bildiriyor. Bir bilim adamı, yani bir dedektif değil kendisi ve hep düşünüyor. Bu yalan makinesi eğer insanların kalp atışlarından tutun, hislerinden tutun, yalan söyledikleri zamanki hareketlendirmeden tutun, eğer bu kadar fonksiyonelse ben bunu başka nerede kullanabilirim diye düşünüyor. O soğuk kış günü gözüne odasında duran Dracaena fragrans bitkisi çarpıyor. Bu benim yanımdaki bitki. Dracaena fragrans bitkisi tropik bir bitki. Diyor ki acaba bitkilere de aynı şeyi uygulasak onlar da düşünebilirler mi? Onların da hisleri var mı? Onlar da acıyı, sevinci hissedebilirler mi? Makinenin elektrotlarını alıyor, bitkinin yaprakları ve gövdesi üzerine yerleştiriyor. Ve bakıyor hiçbir hareket yok. Bitkiye su veriyor. Su verince ufak bir hareketlendirme aşağıya doğru görüyor yalan makinesinde. Allah Allah diyor. Mutlu oldu galiba yani. Sakin bir şekilde bir hareketlenme görüyor. Sonra ya diyor ben buna bir canını acıtayım bakalım ne olacak. Elinde de sıcak kahvesi var. Sıcak kahveyi Dracaena bitkisinin yaprağına döküyor. Döktüğü an bir hareketlenme var ama yukarıya doğru çok fazla değil. Diyor ki bu hissetmeye başladı bu bitki. Acaba ben daha fazla ne yapabilirim diyor. Aklından şunu geçiriyor. Eğer bu bitkinin yapraklarını ben yakarsam acaba bunu hissedecek mi? Daha harekete geçmemiş vaziyette. Daha eline kibriti bile almamış. Bu düşünceyle bitkinin yanına yaklaştığı an bitkide inanılmaz bir galvanometre üzerinde hareketlenme başlıyor. Hani yalan söyleyen insanların galvanometre üzerindeki hareketleri nasıl fazlaysa bir anda bitki de sanki heyecanlanıyor, korkmaya başlıyor. Ama daha sadece aklında Allah Allah diyor, benim hislerimi mi okuyor diyor. Böyle bir şey olmaz diye düşünüyor. Fakat ilgisini de çekiyor. Daha sonra yok diyor, ben diyor bunu böyle yapmayayım. Elime kibrit alayım, bakalım bitki korkacak mı diyor. Ama yakmayacağım onu diyor. Kibriti eline alıyor, bitkinin yanına yanaşıyor. Bitkide hiçbir hareket yok. Allah Allah diyor, yani benim düşüncelerimi okuyor. Burada bir enteresan bir durum var. Acaba bitkiler de bizler kadar hissediyorlar mı gerçekten diye düşünüyor. Sonra deneylerini arttırmaya devam ediyor. Başka bitkiler alıyor, onlarla denemeler yapıyor ve bitkilerin aslında korkuyu, sevinci hissettiklerini görecek şekilde makineden sonuçlar almaya başlıyor. Başka denemeler yapıyor, eline iğne batırıyor. Canı yandığı zaman bitkinin de elektrotlarının hareketlendiğini görüyor. Arkasından bir kap karides alıyor. Karidesi canlı canlı kaynar suyun içine attığı zaman yine bitkide bir hareketlenme görünce Bitkiler de diyor diğer hayvanlar gibi demek ki hissetmeye başladı. Bunu deneylerini arttırıyor. Çünkü inanılmaz bir sonuç elde etmeye başlıyor. Yıl 1966. Sonra denemeler denemeleri takip ediyor. Arkasından acaba diyor bitkilerde hafıza var mıdır? 6 tane denek buluyor. Bu 6 tane deneyin bir tanesine, daha doğrusu hepsine birer not yazıyor ama notların hepsi kapalı. Sadece bir tanesinde bitkiyi odaya girdiğin zaman 2 tane bitki göreceksin. Odaya gireceksin. Odaya girdiğin zaman o bitkinin birini alacaksın, kıracaksın, ezeceksin ve onu kesinlikle öldüreceksin yazıyor. Ama bu kağıda içinde bu yazanların alan kişinin kim olduğunu Baxter da bilmiyor. Sonra 5 kişi içeri giriyor, odada dolaşıyor. Altıncısı içeri girip bu hareketi gerçekleştiriyor. Ondan sonra dışarı çıkıyorlar. Ertesi gün oluyor ve bu 6 kişiyi tek tek odaya sokuyor. Ve yine Dracaena bitkisi kullanıyor. Dracaena bitkisine poligrafı, yani yalan makinesini bağlanmış halde tutuyor. 5 kişi içeri girdiği zaman makinede hiçbir hareket yokken gerçekten bitkiyi kıran, döken ve öldüren o kişi içeri girdiğinde poligraf inanılmaz şekilde hareketleniyor. Ve böylece diyor ki bitkilerde aynı zamanda hafıza da var. Bu o zaman diyor ben bitkiler için biraz daha ilgilenmeliyim de bunu etrafa yaymaya başlıyor. İnsanlara anlatıyor. Bitkiler biliyor musun beni anlıyorlar. İyiyi anlıyorlar, kötüyü anlıyorlar, hissediyorlar. Der ki insanlar nasıl olur bu? Yaptım denemeler diyor. Bak denemeleri böyle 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 yaptım diyor. Bir gün Kanada'dan bir botanikçiyi davet ediyor. Botanikçi bir bayan Kanada'dan Amerika'ya geliyor ve Baxter'ın yaptığı bu denemeleri görmek istiyor. İçeri girdiğinde poligrafa bağlı olan bitkilerin hiçbirinde bir hareket yok ki 5 tane ayrı türde bitki kullanıyorlar bu sefer. 5 ayrı makineye bağlı, hiçbirinde hareket yok. Botanikçi hanım diyor ki hani diyor bunlar diyor hareketleniyordu diyor. Biraz denemeler yapalım diyor. İşte bitkiye su veriyor, yine hareket yok. Yaprağını kırıyor, yine hareket yok. Burada bir gariplik var diyor. Yani bütün sonuçları istediğim gibi almaya başladığımda neden bu bayan geldiğinde bitkilerde hiçbir hareket yok? Sonra dönüyor bayana soruyor. Siz diyor botanikçi olarak ne yapıyorsunuz? O da diyor ki ben diyor bitkileri alırım, yapraklarını, dallarını keserim. Sonra onları kuruturum, sonra da onları yakarım diyor. Yani onun Kanada'da yaptığı o işlemi Amerika'daki bitkiler biliyorlar ve hissediyorlar ama hiçbir harekette bulunmuyorlar. Sonra bayan diyor ki sizin denemelerinizden sonuç alamayacağız diyor ve o bayan gidiyor. Aradan bir saat, 1,5 saat geçiyor. Havaalanına uçağa bindiği an bitkiler başlıyor hareket etmeye. Bu çok enteresan bir şey. Yani ne oldu da bu hale geldi? Sonra bakıyor ki Baxter başka denemelerde yaptığında aslında bitkileri korktuğunda bayıldığını anlamaya başlıyor. Yani kadın gittiğinde tekrar hareketlenen bitki niye kadın geldiğinde Veya daha sonra yaptığı denemelerde sonuçlar hep böyle çıkıyor. Ve Backster bunu daha sonra çeşitli yayınlarda kendisini ifade ediyor ve dünyada bunu yayınlıyor. Tabii bilimsel olarak herkes bunu bugün için kanıtlamış da değil ama sonuç olarak onun verdiği denemeler, onun yaptığı ve çıkarttığı sonuçlar bizi bugünlere hala taşıyorlar ve ben 51 yıldır bu işi yapan biri olarak belki yalan makinesine bağlamadım bitkileri ama bitkilerin çığlık attığını, onların benden yardım istediğini veya onlarla ilgilendiğim zaman bana ne kadar ilgi gösterdiklerini, yeni yapraklar verdiklerini, yeni çiçekler verdiklerini, benim meyveyle ödüllendirdiklerini bizzat yaşayan, gören biriyim. Ve bu beni de çok rahatlatıyor, mutlu ediyor ve benim düşüncelerim Dexter'ınkiyle de birebir kesişiyor. Evet, bitkiler sizi anlıyorlar. Bitkiler siz onları seviyorsanız sizinle ilgileniyorlar. Onları sevmiyorsanız, onlarla ilgilenmiyorsanız onlar da sizle ilgilenmiyorlar. Hatta size küsüyorlar. Hatta kendilerini çok yalnız hissettiklerinde intihar ettikleri bile oluyor. Veya çok sevdiği biri hayattan ayrıldığında bitkinin de aradan ne kadar sağlıklı olursa olsun bir iki gün içinde aradan bozulduğunu ve öldüğünü ben birebir bitki hastanesiyle uğraşırken birebir şahit oldum. O yüzden bitkilere sadece bir yeşil ot gibi bakmayın. Onları aslında bizim yaşam kaynağımız olduğunu sakın unutmayın. Ve onlarla ilgilenin. İlgilendiğiniz zaman kendinizin de ne kadar yumuşadığını, ne kadar daha samimi olduğunuzu, daha hassas olduğunuzu hissedeceksiniz. Kaç yaşında olursanız olun. O yüzden ben bu işi bu kadar yıldır yapan biri olarak hep bitkilerle iç içe olmanızı size tavsiye ediyorum. Yeni bir programda görüşmek üzere.